Gençler Kel Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Yayınları tema anlatım modülleri çözmeye devam ediyoruz. Üçüncü tema sayılar kısmındayız. onuncu sınıf tema anlatım modülleri. Bir doğal sayı ve onun asal çarpanları bölenler arasındaki ilişkileri barındırıyor içinde. En büyük ortak bölen en küçük ortak kat olacak bu modülün, yani föyün içerisinde ya da bu kısmın, bu temanın içerisinde. Bölünebilme kurallarından da yine bahsedeceğiz. Önce ön değerlendirme soruları var diğerlerinde olduğu gibi. Tabloda verilen sayılar iki, üç, beş, dokuz ve ona bölünecektir. Bu sayılardan tam bölünenleri tikleyin, bölünmeyenler için kalanı yazarak tabloyu doldurun şeklinde bir ifade var. Bir tablo var karşımızda. Şöyle, bu aslında sekizinci sınıftan bildiğiniz çarpanlar katlar konusunun devamı niteliğinde bir içerik barındırıyor. kırk beşi ikiye böldüğümüzde kalanı bir olacak, bir yazıyoruz. elli yediyi ikiye böldüğümüzde yine kalanı bir olacak. Zaten bir sayının iki ile bölünebilmesi için ne olması lazım? Birler basamağının çift rakam olması gerekiyor. Eğer tekse kalan bir oluyor. Çiftse tam bölünüyor şeklinde söyleyebiliyoruz. Yani şu şekilde bir tane tik olacak birinci satırda. İkinci satırda bir sayının üç ile bölünebilmesi için rakamlarının toplamının üç veya üçün katı olması gerekiyor diyoruz. kırk beşin rakamlarını toplayınca dokuz yapıyor. Dolayısıyla tam bölünüyor. elli yedinin toplayınca yine beş, yedi, on iki yapıyor. Tam bölünüyor. seksen yedi, yedi ile sekizi toplayınca tam bölünüyor. yüz yirmide zaten tik var görüyorsunuz. yüz seksen beşte tam bölünmeyecek çünkü rakamlarını toplayınca kaç yapıyor? on dört yapıyor. on dördü ikiye şey pardon üçe böleceksiniz. E, kalan da iki olacak. Biraz daha yaklaştırayım isterseniz. E, kırk beş beşe bölünüyor. beş ile bölünebilme kuralı e, birler basamağının beş ya da sıfır olmasıydı. Buna bir tik attık. elli yedinin yediye bakıyorsunuz. Sadece birler basamağına bakmanız yeterli. iki kalanını verecek. seksen yedide de yine iki kalanı var. yüz yirmi tam bölünüyor çünkü birler basamağı sıfır. yüz seksen beşte yine beşe tam bölünüyor diyebiliriz. Birler basamağı beş olduğu için. dokuzla bölünebilme, üç ile bölünebilme gibi kural barındırıyor. Rakamları topladığımızda dokuzun katı olmalı. dört ile beşi toplayınca dokuzun katı oluyor. beş ile yediyi toplayınca dokuzun katı olmuyor. üç kalanı olmalı. seksen yedi on beş yapıyor rakamları toplayınca. O zaman altı kalanı olmalı. yüz yirminin rakamlarını toplayınca üç yapıyor. yüz seksen beş için de on dört yapıyor ve beş kalanını veriyor diyebiliriz dokuzla bölünümünden. on ile bölünebilme için de sadece birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı sıfır olanlar tam bölünüyor. Diğerlerinde birler basamağını aynen yazabilirsiniz. Burada bir tane yüz yirmiye tiki koyacağız. Diğerlerine birler basamağındaki rakamı aynen yazdık. Çünkü bir sayının on ile bölümünden kalan birler basamağındaki rakama eşittir.
Dedik. Altta bir bölme algoritması görüyoruz. Bölme işleminde x tam sayısı için ne diyebilirsiniz? X'in mutlaka on ikiden küçük olması lazım. Yoksa bu bölme işlemi devam eder. E, A sayısının alabileceği en büyük tam sayı değeri içinde o zaman x'e verebileceğiniz en büyük tam sayı değerini vereceksiniz. O da kim olacak? on bir olacak. O zaman A sayısı on iki ile sekizin çarpılması ve üzerine bir on bir eklenmesiyle elde edilebilir. on iki ile sekizi çarpınca kaç yapıyor gençler? doksan altı yapıyor. doksan altıya da on bir eklediğimiz zaman yüz yedi olarak bulabiliyoruz A sayısının alabileceği en büyük değeri. Şimdi altındaki soruya bakalım. iki bin üç yüz kırk yedi sayısının beş ile bölümünden kalan A, dokuz ile bölümünden kalan B olduğuna göre A artı B toplamını bulun. beş ile bölümünden kalan için birler basamağına baktık. yedi, yediyi beşe böldük iki. O zaman A'nın iki olacağını söyleyebiliriz. dokuz ile bölümünden iki artı üç artı dört artı yedi deyip rakamları toplayacağız. Toplayınca kaç yapıyor? yedi, dört, on bir, on dört. iki daha koydum. on altı yaptı. on altıyı alıp dokuza böleceğiz ve kalan ne olacak? yedi olacak. E, bu arkadaşa da yedi dedik. O zaman birisi iki, diğeri yedi. iki ile yediyi topladık. Cevaba da ne dedik gençler? dokuz dedik. Devam edelim. Dördüncü soru yukarıda. üç basamaklı A dört üç sayısıyla sayısı üç ile tam bölünebildiğine göre demiş. üç ile bölünebilme için hemen rakamları toplamanın üçün katı olduğu bilgisini hatırlıyoruz ve rakamları topluyoruz. A artı dört artı üç eşittir üçün katı olmalı. Yani A'ya yedi eklediğimizde üçün katını vermesi gerekiyor. O zaman ekleyebileceğimiz en minik minnoş sayı kim? iki. Sonra kim? beş. Sonra kim? sekiz şeklinde. Üçer ekleye ekleye söyleyebilirsiniz. A'nın alacağı değerler. Bunlar toplayınca da ne yapıyor? on beş yapıyor gençler. Geçtim hızlı bir şekilde. A sayısının bölen A sayısının pozitif tam sayı bölenleri, pozitif tam katları şeklinde iki tane sembol vermiş bize. Örneğin demiş yirminin kümesi bir, iki, dört, beş, on, yirmi, yani yirmiyi bölen sayıları yazmış. Alttakinde de altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz sonsuza kadar gidiyor tabi. Yuvarlağın içine altı yazmış. İfadesinin alacağı değerler toplamını bulun diyor. Yani neler olabilir işte o kümenin bütün elemanları. altının bölenlerini söyleyeceğiz. bire, ikiye, üçe ve neye bölünüyor? altıya bölünüyor. Bunları toplarsak altı, üç, dokuz ne yapıyor? on iki yapıyor gençler. Bunun cevabı böyle olacak. Karenin içerisinde on yedi yazmış, alabileceği üç basamaklı. Hmm, en küçük üç basamaklı sayıyı bulacağız. O da neydi bu arkadaş? Katlarını alıyorduk. on yedi, otuz dört, işte elli bir diye gidiyor. Ben mesela elli biri hemen ikiye katlayıp yüz ikiye gidebilirim. Yani aslında şöyle yapıyoruz. on yediyi altı ile çarptığımızı düşünürsek beş katı seksen beş yapıyor. altı katı da yüz iki yapacak diyebiliriz. İşte en küçük üç basamaklı sayımız bu olacak. Daha büyükleri, yani daha on yedi eklemeye devam ettikçe daha da büyüyor çünkü sayı.
Altıncı soruda kırk beş ve otuz sayılarının ortak pozitif tam sayı bölenlerini bulun demiş. Burada önce E B O B'unu bulalım. kırk beş ile otuzun. ikiye bölebilir miyim? Hayır, bölemem. Ortak olarak üçe bölebilirim. Yıldız atıyorduk hatırlarsanız. üçe böldüm. Burası on beş oldu. Burası da on oldu. Şimdi de beşe bölebilirim. Burası iki olacak. Burası üç olacak. Başka da ortak bölenleri yok. Demek ki E B O B'ları on beş diyebilirim. O zaman bunlar on beşe bölünüyorlar. on beşe bölünüyorsa beşe de bölünür. üçe de bölünür. bire de bölünür şeklinde on beşin aslında doğal sayı çarpanlarını cevap olarak söyleyebiliyoruz. dört tane sayı söyleyebiliriz. Bulduk. Bir doğal sayının tam sayı bölenleri. Yani az önce doğal sayı bölenleri dediğimiz durum aslında pozitif tam sayı bölenleri var. Bir de negatif tam sayı bölenleri var. Hepsini birleştirince, güçlerimizi birleştirince de tam sayı bölenleri oluyor. Yani on iki sayısının tam bölenleri için mesela bir çarpı on iki, iki çarpı altı, üç çarpı dört demeyi önceden biliyoruz. Artık eksi bir çarpı eksi on iki, eksi iki çarpı eksi altı, eksi üç çarpı eksi dördü de bunlara ekleyerek bir kombin yapacağız. E, altı tane sol tarafta çarpan var. altı derken bakın şu üçlü bir de şu üçlü. Burada da çarpan sayısından bahsediyorum. altı tane de bu tarafta olacak. Toplamda on iki tane tam sayı böleni. Bunların altı tanesi pozitif tam sayı, altı tanesi de negatif tam sayı böleni şeklinde söyleyeceğiz. Bunun hesabını yaparken de birazdan bir kural öğreneceğiz. Ama o kuralı öğrenene kadar bir süre otuz altının çarpanları için, gerçi böyle yapmaya gerek yok EBOB EKOK mantığında. Teker teker yazabilirsiniz. İşte bire bölünüyor, ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, dörde, altıya, değil mi gençler? dokuza bölünüyor, sonra on ikiye bölünüyor. Aslında eskiden şey hatırlayabilirsiniz. İşte dört kere dokuz otuz altı yapıyor, üç kere on iki otuz altı yapıyor, iki kere ne olmalı, bir kere ne olmalı şeklinde öğrenmiştiniz. on sekiz şuraya, buraya da otuz altı şeklinde yazabilirsiniz. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane bu arkadaşın e, pozitif böleni var. Bunlar pozitif bölenler ya da doğal sayı bölenler, doğal sayı çarpanlar. Pozitif bölen diye kullanacağız. Bunların eksilileri de eksi bir, eksi iki, nokta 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 nokta, en sonunda da eksi otuz altı. Bunlar da negatif bölenler. Pozitifler kadar negatifler de var, bunu hiç unutmayalım. Çünkü hep birlikte düşünmemiz gerekiyor. Bir doğal sayının asal sayı çarpanlarının kuvvetleri türünden yazılmasına bu doğal sayının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi denir. Buna da yabancı değilsiniz. on ikiyi mesela iki çarpı iki çarpı üç, yani ikinin karesi çarpı üç şeklinde yazdığınızda aslında asal çarpanlar konusuna da giriş yapıyorsunuz bu haliyle. Asal çarpan algoritması diyoruz artık, eskiden demiyorduk. Şundan bahsediyoruz. Siz işte on ikiyi ikiye böldünüz, sonra altıyı ikiye böldünüz, sonra üçü üçe böldünüz, bir dediniz, bitirdiniz. İşte iki tane iki var, bir tane üç var hocam deyip iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir şeklinde asal çarpan algoritması yaptınız aslında bu zamana kadar. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Burada bitmiyor.
Şimdi üç yüz altmış sayısının ikiye bölersek on sekiz yani yüz seksen, ikiye bölersek doksan, ikiye bölersek kırk beş, üçe bölersek on beş, üçe bölersek beş, beşe bölersek bir şeklinde hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Kaç tane üç kullandım? iki kullandım. üç tane. iki üzeri üç. Kaç tane üç var? iki tane var. üç üzeri iki. Bir tane de beş var. İşte üç yüz altmış sayısını asal çarpanlarına bu şekilde ayırıyoruz. Derece koydum yanlışlıkla. Hop, onu silelim. üç yüz altmış sayısının asal çarpanları ayrılmış hali budur. altmış sayısının pozitif bölen, pozitif tam sayı bölenlerini bulun. Şimdi burada şöyle aslında ben buradan şey yapayım. Teker teker e, yazabilirsiniz. Ama artık altmış sayısını asal çarpanlarına ayırdıktan sonra nedir altmış sayısı? altı çarpı on diye düşünün gençler. iki çarpı üç çarpı iki çarpı beş diyelim. E, bu da ne olur? iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir şeklinde söyleyebiliriz. Bu hale getirdikten sonra, yani asal çarpanlarını ayırdıktan sonra pozitif bölen sayısı için şu kuvvetleri görüyor musunuz? ikinin üstünde, üçün üstünde ve beşin üstündeki kuvvetler. Onları bir yazın şöyle iki, bir, bir şeklinde. Bunların yanına bir artı bir bonusçuk ekleyin. Şöyle bir artı bir, bir artı bir ve e, paranteze alın bunları, sonra da birbirleriyle çarpın. Eşittir üç kere iki kere iki. Yani on iki tane bu arkadaşın pozitif tam sayı böleni var diyebilirsiniz. Negatif tam sayı böleni de pozitif bölen sayısıyla negatif bölen sayısı birbirine eşit olacağı için buna da yine on iki tane diyebilirsiniz. Asal çarpanlara ayrılmış biçiminde yazdım işte. Ne yazdım? iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir diye yazdım. Asal çarpanlarını yazın. Kimdir? ikidir, üçtür ve beştir. Asal çarpanları da bunlardır diyebiliriz gençler. Bu formülü birazdan zaten göreceğiz. Ben şimdi biraz erken davrandım. Asal çarpan ağacı da bu mantıkta zaten e, şey yapılıyor. Algoritma gibi. E, on iki ile ikinin altı ile çarpılmasıyla, iki ile altının çarpılmasıyla on iki, söyleyemedim cümleyi. iki ile altının çarpılmasıyla on ikinin elde edileceğini, altının da iki ile üçün çarpanı çarpımında e, elde edileceğini söylerseniz işte kaç tane iki yazdınız ağaca? iki tane. Bir tane de üç yazdınız. Bu şekilde de asal çarpan ağacını oluşturabilirsiniz. kırk sekizi de hadi birlikte oluşturalım. Önce kırk sekiz için e, ne diyelim? kırk sekizi şöyle ortaya yazalım. Biraz küçük yapmaya çalışın. iki, yirmi dört. Sonra yirmi dördü şey iki asal, onu yuvarlayacağız. yirmi dördü iki kere on iki, ikiyi gene yuvarladım. on ikiyi iki kere altı, ikiyi yuvarladım. altıyı da iki kere üç, her ikisini de yuvarladım. Yuvarlaklara bakarsam bir, iki, üç, dört, iki üzeri dört çarpı üç üzeri bir şeklinde yazabiliriz. kırk sekizi asal çarpan ağacı yardımıyla. Hadi yüz yirmiyi de yapalım. yüz yirmiyi ortaya koydunuz şöyle. iki kere altmış. Biraz uzak yazabilirsiniz.
A, karışmasın diye iki kere otuz olacak. Sonra iki kere on beş olacak. Sonra da üç kere beş deyip her ikisi de asal olduğu için bitireceğiz. Yani iki üzeri üç, üç üzeri bir, beş üzeri bir şeklinde de söyleyebilirsiniz. Aslında diğer yaptığımız işlemle, algoritmayla aynı olduğunu söyleyebiliriz. İşte asal çarpanlara ayırdıktan sonra mevzu e, pozitif tam sayı bölenleriyle tem, negatif tam sayı bölenlerin sayısını bulmaya geliyor. Onu da az önce size anlattım. Asal çarpanlara ayırdıktan sonra e, kuvvetlerini bir arttırarak ve daha sonra da birbirleriyle çarparak buna ulaşabiliyoruz. Pozitif bölen sayısını mı sordu, negatif bölen sayısını mı sordu? Hangisini sorduysa oradan bulabilirsiniz. yüz sekseni ne yapalım? Ağaç yardımıyla şey yapalım isterseniz. yüz sekseni önce iki çarpı doksan, ikiyi yuvarladınız. Sonra iki çarpı kırk beş, ikiyi yuvarladınız. Bunu üç çarpı on beş, üçü yuvarladınız. Bunu da üç çarpı beş şeklinde yazarsak demek ki yüz seksen neye eşit olacak? iki üzeri iki, üç üzeri iki, beş üzeri bir. Kuvvetlerini görüyorsunuz asal çarpanlarının. iki, üç ve beş asal çarpanları. Kuvvetleri iki, iki, bir. Bunların yanına bir ekliyorsunuz. Şu şekilde iki, iki, bir deyip iki yazmışım yalnız. Şunu hemen sildim. Pembeyle bir yazalım. Siyahla da yanına bir ekleyelim. Sonra da bunları paranteze alıp çarpalım. üç kere üç kere iki kaç yapar? on sekiz. Değil mi gençler? Devam edelim. Anlaşılıyor umarım. Negatif bölen sayısı istenilmiş burada da yirmi dört üzeri üç. yirmi dördün çarpanları sekiz kere üç değil midir? Üzeri üç. altmışın karesi altı çarpı on diyelim. Üzerine iki diyelim. on beşe de üç kere beş diyelim, iki diyelim. Hemen bitmiyor işimiz. Bu sayılarla biraz uğraşmamız gerekiyor. sekiz iki üzeri üç, üç üzeri bir. Bunun üçüncü kuvvetini birazdan alacağız. altı dediğimiz şey üç kere iki, beş dediğimizde iki kere beş. Ee, bunun da karelerini alacağız. E, üç çarpı beşi de ellemedim. Hazır hiçbirini ellememişken. Burada bu kuvvetler, yukarı, parantezin dışında gördüğünüz yukarıdaki kuvvetler sayıların üstlerine gelecek ayrı ayrı. Yani iki üzeri üçün üçüncü kuvvetiyle üç üzeri birin üçüncü kuvveti, o da üç üzeri üç olacak zaten. E, çarpı üç üzeri iki çarpı iki üzeri iki çarpı iki üzeri iki çarpı beş üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri iki şeklinde söyleyebiliriz. Ee, en baştakinde iki üzeri dokuz olduğuna dikkat edin. iki üzeri dokuz burada var. Artı tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. Şurada bir iki üzeri iki var. Yanında bir iki üzeri iki daha var. Artı iki. Başka iki var mı? Yok. Çarpı üç üzeri üç var şurada gitti. Artı iki var yanında. E, bir artı iki de şu tarafta var. Çarpı beş üzeri iki artı iki deyip iki üzeri dokuz, on bir, on üç yaptı burası. Çarpı üç üzeri üç, beş, yedi yaptı. Çarpı beş üzeri dört yaptı gençler. Bize neyi soruyordu? Negatif tam sayı bölen sayısını bulun. E, ne yapacağız dedik? Bunlara bir ekleyeceğiz. Yani on üç artı bir, yedi artı bir ve dört artı biri çarpmamız gerekiyor. Bunları çarpınca da ne olacak? E, on dört çarpı sekiz çarpı beş, işte beş kere sekiz ne yapar? kırk yapar. Onu da on dört ile çarparsak on dört çarpı dört elli altı. beş yüz altmış olacak gençler buradaki cevabımız. Evet. Şimdilik bu kadar. Pozitif bölen sayısı, negatif bölen sayısı. Siz biraz çalışın. Daha sonra videolara devam edeceğiz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Yorum yapın, like atın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere, kolay gelsin.